İyi günler indirim avcısı takipçileri. A yüz bir marketlere Kurban Bayramı dolayısıyla gelen çikolatalı şekerleme ürünlerini sizler için derledik. Torku bütün fındıklı çikolata dört yüz gram otuz lira. Wins ikramlık bütün fındıklı çikolata yirmi bir lira. Eti Ahenk bol sütlü mini çikolata otuz lira arkadaşlar. Beyoğlu pirinç patlaklı fındık aromalı krema beş yüz gram on sekiz lira. Çikolata kaplamalı hurma on dört lira. Şoko piramit çikolata on sekiz lira. Baton çikolata çeşitleri on altı lira. Bütün bademli ve dolgulu Hindistan cevizi topları yüz elli gramlık yirmi liradan satışta arkadaşlar. Bonart Selection Trophy çeşitleri yüz yetmiş gramlık yirmi lira. Yer fıstığı parçacıklı dolgulu gofret on dört lira. Fındık parçacıklı ve dolgulu gofret on altı liradan satışta arkadaşlar. Ülker Minibar çikolata paketleri Ülker'in sekiz lira. Nesle Damak İnci Antep fıstıklı beyaz çikolata yirmi iki lira. Fındık dolgulu sütlü çikolata yirmi liradan satışta olacak. Beyoğlu bar çeşitleri yedi yüz elli gramlık otuz lira. Pernigotti sütlü çikolata yirmi lira. Tadelle fındıklı sütlü çikolata iki yüz gramlık yirmi dört liradan satışta arkadaşlar. Şekerlemeler var. Haribo yumuşak şeker on dört lira. Tayaş karışık meyve aromalı sert şeker on üç lira. Damla meyve dolgulu yumuşak şeker on üç lira. Kent şeker çeşitleri on üç lira. Mint nane aromalı kakaolu krema dolgulu bonbon on iki lira. Tayaş dolgulu sert şeker çeşitleri üç yüz elli gram on üç lira. Damla dolgusuz meyveli yumuşak şeker çeşitleri on iki buçuk lira. Ülker Tofi karışık meyve aromalı yumuşak şekerleme on beş lira. Evliya Twist dolgusuz sert şeker çeşitleri on dört lira. İkbal lokum çeşitleri üç yüz elli gram on yedi lira. İkbal karışık meyve aromalı lokum üç yüz elli gram on üç lira arkadaşlar. Keyfe özel seri Türk kahvesi on üç lira. Ülker Çakomel marsh-, marshmallowlu bisküvi yirmi altı lira. Marmara limon kolonyası bir litre yirmi dört lira. A yüz bir marketlere Kurban Bayramı için gelen şekerleme ve çikolataları sizler için derledik. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.